Seni kırmışlar yarim, ağlamazdın hep gülerdin.
Ben sana karşı her zaman dürüst oldum. Ama sen
İçmezdin bu kadar çok, ellerin titremezdi ben bilirim o.
aptal bir magazin programına inandın. Bahri Bey bir basın açıklaması düzenleyecek. Orada gerçekler konuşulacak.
Geceler zehir, keşkeler gelir akla.
Magazinde tek tek bütün doğrular açıklanacak.
Bir yardım eli uzatın ne olur.
Ama keşke benim abim bu açıklamaya gerek kalmadan bana inansaydı.
İnan derdimdeyim, yemin ederim unutmam asla.
Keşke daha duyar duymaz benim kardeşim yapmaz deseydi.
Yok, ben zaten şey yaptım
Durduğunda kalbim sığınırdım
sana ama el alem işte.
El alem.
yağmurlarına. Sen böyle değildin, çok severdim seni kırmışlar onlar.
El alem. Canından değil, kanından değil. Değdi mi ya el alem için bu kadar bizi üzmeye?
Durduğunda kalbim sığınırdım yağmurlarına.
Değdi mi kendini bu hallere sokmaya?
Sen böyle değildin, çok severdim seni kırmışlar onlar.
Ha?